Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Gördüğünüz gibi ben Orhan Gencebay'ı açtım. Çünkü orada diyor ki sen de haklısın. Çok sinirim bozuldu bugün. Hatta az önce oldu. Ee, o kadar da diyorum. Tabii şu anda kendimi yargılamayı durdurdum. Ee, artık daha çabuk yapabiliyorum bunu. Bundan daha nasıl olur? Bununla birlikte gerçekten canım çok sıkıldı. Ya o kadar enteresan bir deneyimleme yaşadım ki e, Orhan Gencebay eşliğinde bunu anlatmak istiyorum. Aslında so-, e, farklı müzik türlerini dinleyen bir insanım. Bununla birlikte burada haklı mıyım, mutlu mu, e, doğru muyum, yanlış mı derken dedim ki bu müziği açayım. <laughs> Yani ne oldu biliyor musunuz? Çok ilginç bir şey oldu. Hani bana katkı olursanız çok sevinirim. Ve birlikte birbirimize katkı olmamız için neler mümkün? Ya benden, e, çok yakın bir, e, e, ailemin bir bireyi diyeyim. E, dedi ki Polyanaca, Polyanaca demişim ya, Polonyaca bilen bir kişi bulamıyorum. Çok da acil gerekli, e, diye ifade etti. Bir aile meclisindeyiz. Tabii ben de aileye yeni katılan biri olarak <laughs> hemen böyle cengaver bir şekilde sosyal medyaya yazdım Polyanaca bilen var mı diye. Herkes tabii sapır sapır Zuhal Hanım ben biliyorum veya şu tanıdığım var, bu tanıdığım var gibi, e, akmaya başladı arkadaşlarımdan mesajlar. Ben de tabii o kadar mutlu bir şekilde hani katkı olacağım ya. İşte ne kadar güzel dedim, işte, e, ailemin bir bireyine katkı olacağım. E, beni daha çok sevecekler işte falan. <laughs> İnsan realitesi. Ondan sonra, e, hemen böyle gelen telefonlara falan cevap vererek dedim ki ya böyle böyle Polyanaca bilen oradan arıyorlar, buradan arıyorlar, mesajlar geliyor. Hemen katkı olmayı tabii o an için. E, tabii oradaki şey ne? E, psikolojik durum ne? Hani kabul edilmek, yani onu sadece hani katkı olayım. Evet var mı? Şu kişi varmış deyip bilgisini versen değil mi? Problem yok. Buna biz de böyle cengaver gibi böyle heyecanla koşuşturunca, e, bayağı bir arayan soran oldu ve biz sonra oradan ayrıldık, evimize geldik Ömer'le.
Ee, eşimle. Tabii nasıl sıcak hava, nasıl sıcak. Eve vardık, kendimizi zor attık. Eve gelince de hemen ben bütün bunlara rağmen hani böyle çok fazla yardımsever olacağız ya biz. Hani böyle çok fazla işte şey olacağız ya, herkes bizi sevecek ya. Ondan sonra hemen her işi gücü bırakıp o kan ter içerisinde ellerimi yüzümü anca yıkar yıkamaz dedim ki Ömer hemen mesaj atalım, bak bir sürü Polyanlaca bilen arkadaşımız da mesaj atmış bize, e, hemen bildirelim dedim. Tabii Ömer'in telefonundan, onun e, tanı akrabasına Ömer'in telefonundan mesaj at, atmayı seçtik. Yani şöyle ki Ömer dedi ben çok yorgunum şu anda bu mesajla uğraşamam. E, haklı adam zaten, e, Ömer çok e, şey bir insandır, nasıl söyleyeyim. Önce kendi rahatını, refahını düşünür. Kim olursa olsun önce bulunduğu bedenini, ruhunu düşünen bir insandır. Bir türlü onun gibi olmam için neler mümkün Allah'ım <laughs> diyorum hala. Ben onun telefonundan onun akrabasına mesaj attım. Ömer'in izniyle dedim ki böyle böyle ben, ben Polyanacı bilen kişileri buldum. Ee, ondan sonra telefon numaraları bu diye Ömer'in telefonundan mesaj attım. Hani çok sevileceğim ya ben. Çok sevecekler ya beni. <laughs> Ay Allah'ım ya. Sonra bir fırça, bir fırça arkadaşlar. Niye Ömer'in telefonundan ben mesaj atmışım? Şimdi burada e, tabii ben de çok sinirlendim. Ya önce bir teşekkür edin kardeşim falan. Hani çok o kadar sinirlendim ki az önce burada hani bayağı bir hiddetlendim. E, bu arada Orhan abiye teşekkür ederim. Sen de haklısın dediği için. <laughs> Ondan sonra e, çok hiddetlendim ya. Çok hiddetlendim. Dedim ki ya nasıl olur dedim ya, ben size katkıda bulunmaya çalışıyorum. Size yardım ediyorum. Size pol, e, e, o dili bilen, e, Polonyaca dilini bilen çok az kişi var. Ve ben size onu buluyorum. E, ondan sonra siz de neymiş efendim Ömer'in telefonundan e, mesaj atılıyor diye kızıyorsunuz diye bir hiddetlendim arkadaşlar. Anlatamam. Ben ben olmaktan falan çıktım yani. Ya dedim o kadar kitap okuyorum. O kadar bu işin derslerini, eğitimlerini veriyorum. İşte efendime söyleyeyim, en son okuduğumuz kitap mesela Tanrılar Okulu, ne diyoruz? Dışarıda hiçbir şey yok. Gerçekten de yok dışarıda bir şey. Aslında her şey bizim bir yansımamız.
Fakat olay mealinde, olay anında <laughs> bunları fark etmemiz için neler mümkün? Deliriyordum neredeyse. Sen kimsin dedim içimden, tamam mı? Hani o kişiye cevap vermedim. Bununla birlikte kendim evde verdiğim tepkilere hala inanamıyorum. Dedim ki sen kimsin? Lanet herif. Ondan sonra işte biz sana Polyanaca, Polonyaca bilen kişiyi buluyoruz. Teşekkür edeceğin yerde bir de üstelik bize kızıyorsun veyahut da fırça atıyorsun. Neymiş beyefendi diyor ki işte e, bu hiç hoş, hoşlanmamış kendi özel telefonundan benim mesaj atmamdan. Bundan Allah'ım ben dedim ki ya Allah'ım dedim, güzel Allah'ım bana teşekkür edileceğine, takdir edileceğine bana böyle atıldı diye bir hiddetlendim arkadaşlar. Bir hiddetlendim. Kendim olmaktan çıktım. <laughs> Ömer bana Nescafe yaptı getirdi. İşte salatalık falan soydu. Sakinleştirmek için. Sonra düşündüm, dedim ki ya bir dakika. Zuhal, aklını başına topla. Sen bunların eğitimlerini veriyorsun. Kitaplarını okuyorsun. Önce kendimi suçlamayı durdurdum. Yani önce kendimi yargılamayı bir durdurdum. Ee, dedim ki tamam, hiddetlendim. Ben şu anda hiddetliyim. Sinirliyim, öfkeliyim. Evet dedim yani. Öfkeliyim, sinirliyim. Bunu alıyorum, kabul ediyorum şu anda. Bununla birlikte dedim sonsuz tanımsız bir varlık hiddetlenir mi? Yani ben Allah'ın nefesinden sonsuz tanımsız bir varlığım. Sonsuz tanımsız bir varlık hiddetlenir mi? Haklıyım haksızıma gider mi? Diye kendi kendime düşündüm. Kendi kendime fark ettim kendimi. Dedim ki evet Zuhal, sen de bir insan gibi davrandın şu anda dedim. Ben insan e, değilim. Ben doğaüstü, insanüstü, Allah'ın nefesinden sonsuz, tanımsız bir varlığım. E, artık inşallah diyorum ki bundan böyle sonsuz, tanımsız bir varlık olarak anda, öfkelenme anında hemen fark edip değiştirip dönüştürebilmem için neler mümkün? Çünkü sonsuz tanımsız bir varlık kızmaz, öfkelenmez, kıskanmaz, üzülmez, kırılmaz, incinmez, sonsuz tanımsız bir varlık korkmaz. Bunun kolaylıkla zühürün, zühür etmesi için neler mümkün diyorum. Ve bununla ilgili de çok güzel bir sekiz, sekizinde yani sekiz Temmuz'da, şurada kaç gün kalmış? iki üç gün kalmış bir e, Zoom var, e, workshop var. Duru Sevil Kavlan hocamın telekonferansı var. Haklı mısın? Mutlu mu? Doğru musun? Yanlış mı? E, dedim ki e, o alanda e, daha çok can dostumla birlikte olmam için ve böylelikle haklı olmaktan değil mutlu olmaktan işlememiz için neler mümkün. Arkadaşlar siz de benim gibi bu telekonferansta olmayı seçerseniz E, lütfen e, bana ulaşın. E, sekiz Temmuz e, iki bin yirmide saat dokuzda e, telekonferans, Duru Sevil Kavlan hocamın telekonferansı. Haklı mısın? Mutlu mu? Doğru musun? Yanlış mı? Evet, bunda birlikte olabilmemiz için neler mümkün? Beni ararsanız e, sizin kayıt olmanızda katkı olabilirim. Bundan daha iyi nasıl olur? Ve siz, sizin varlığınıza sonsuz şükran duyuyorum. Kitap okuyarak, sizlerle böyle canlı yayına geçerek, o andaki duygu durum değişikliklerini sizlerle paylaşarak kolaylıkla nasıl aştığımı da fark ediyorum. O yüzden varlığınıza sonsuz şükran duyuyorum. E, çünkü sadece yazıp çizmek değil de arkadaşlar, anda değiştirip dönüştürebilmemiz için neler mümkün? Çünkü hiçbir duygu ve düşünce zaten bize ait değil. Öyle değil mi canlar? Biz Allah'ın nefesinden sonsuz tanımsız bir varlığız. Düşünceler, duygular geliyor, geçiyor. Bizim değiştirip dönüştürebilmemiz için neler mümkün? Çünkü biz çok kudretliyiz. Kudretimizi alıp kabul etsek, her şeyi akışına bıraksak, haklı olmak yerine mutlu olmayı seçsek, o doğru mu yanlış mı, doğru mu yanlış mı demek yerine burada bana benim almam gereken mesaj nedir, bana hediyesi nedir diye sorsak, bu ne yaratırdı? Bundan daha iyi nasıl olurdu? <laughs> Biraz sonra Tanrılar Okulu'nu okuyacağım. Ee, saat on üç yirmi dört, ee, bir beş on dakika sonra e, Tanrılar Okulu'nu okuyacağım. Seslendireceğim. Orada da zaten diyor, çok güzel bir şekilde ifade ediyor. Ee, bizden başka bir kimse yok. Yani biz öyle bir algılayan, e, algısı olan varlıklarız ki sanki sanıyoruz ki bir sürü insanlar var, bir sürü işte e, evrende şu var. Hepsi içimizde arkadaşlar. Herkesin evreni kendi içinde. Kızıyorsak kendimize kızıyoruz. Seviyorsak kendimize. Kırılıyorsak kendimize kırılıyoruz. Yani burada görmemiz gereken şey nedir? Neyi fark etsek kendimi ve dünyayı daha iyi bir yer yapardım gibi sorular sorarak e, kendimizi e, fark etmemiz, daha çok geniş, genişlememiz, sonsuz tanımsız bir varlıktan işlememiz için neler mümkün? Evet, öfke dönüştü. <laughs> Öfke aşka dönüştü. Öfke sevgiye dönüştü. Bununla birlikte bunu artık daha çabuk yapabiliyorum. Ben buraları tozları dumanlara katıyordum. Yani bir arka, ben kaç tane arkadaşımı e, sinirlendiğim için sildim attım ya. Dedim ki bana bu nasıl yapar? Bunu bana nasıl yapar yani? Ya halbuki orada görmem gereken şey nedir? Fark etmem gereken şey nedir? Yüce Allah burada bana neyin mesajını veriyor? O arkadaşımın da beni kızdıran şey ne?
Neyi fark etsem daha e, ileriki yaşamlarımda, anda daha güzel bir gelecek e, için e, bana bir ilham olurdu, davetiye olurdu. Çünkü her an bize bir hediye. Her an. Yani e, Access Consciousness'ta da söylediğimiz gibi hayatın tümü bize neşe, kolaylık ve ihtişamla gelir diyoruz. Evet, akıyor. Fark edersek gidip kovalarımızı dolduruyoruz. Bununla birlikte bokluk da e, yaratabiliyoruz. Gidip onları da seçebiliyoruz. Yani seçim yaratır. Neyi seçersek e, o istikamette yol alıyoruz. Bundan daha iyi nasıl olur? Ben neyi seçiyorum? Şimdi neyi seçiyorum? Öfkemi değiştirdim, dönüştürdüm. Ee, peki şimdi neyi seçiyorum? Şimdi ben neşe, kolaylık ve ihtişamla e, daima bu duygu durumlarında anda kendimi değiştirip dönüştürmenin daha kolaylıkla olmasını seçiyorum. Sonsuz, tanımsız bir varlık olduğumu daha çok fark etmeyi, daha çok genişlemeyi seçiyorum. Bir insan realitesinin ötesinde neler var? Sonsuz, tanımsız bir varlık olmamın bana başka hangi hediyeleri var? Sonsuz olasılıklardan benim ve bütünün en yüksek hayrına başka neler mümkün? Birlikte neler mümkün? Evet, e, kendimizi böylelikle eşimle beraber bu anda gelişen öfkeden arındırmış olduk. E, o yüzden de e, ikimiz de, hatta o da bana yazmış şu anda, sorma sen kendi dışa karşı e, zehirlenmeni zor temizledim zaten ve bundan son bir yılda senin önemin çok büyük. Evet, yani birbirimizi e, karı koca e, daima e, Access e, öğretilerini de yaşamımıza geçiriyoruz. Access'in kendisi olabilmemiz için neler mümkün? Ki zaten ben Access'e de şöyle başlamıştım, biliyor musunuz can dostlar? Kur'an-ı Kerim'i daha iyi nasıl anlarım? <laughs> Kur'an-ı Kerim'i okuduğumda daha iyi nasıl anlarımdan yola çıktım ve karşıma Access geldi. Bundan daha iyi nasıl olur? Gerçekten de şimdi sekizinci kez Kur'an-ı Kerim'i okuyorum ve Access gerçekten fark yaratıyor. Yani insanın kendisine fark etmesini sağlıyor. Ve bu alanda e, bana kolaylaştırıcı olan önce Access Consciousness'ın yaratıcısı Gary Douglas ve Doktor Dain Heer'a ve bu alanda tüm bana eğitim veren İlknur Sezer Gökdemir, Sevilay Sönmez, Melda Özateş, Fatime Akgöz ve bundan sonra da acayip şekilde birdenbire daha çok genişlememe sebep e, kolaylaştırıcı olan e, Duru Sevil Kavlan Foundation'larına ve Duru Sevil Kavlan'ın kendisine sonsuz şükranlarımı sunuyorum. Böylelikle duygu durumlarımı dengelemeyi, nötr alanda kalmayı ve Access'in kendisi olmayı başarabildiğim için ben nasıl bu kadar şanslı oldum ve bundan daha iyi nasıl olur? Birlikte başka neler mümkün? Arkadaşlar biraz sonra Tanrılar Okulu kitabını e, okumak için tekrar karşınızda olacağım. Varlığınıza sonsuz şükran. Benimle anda değişip dönüşmeme kolaylaştırıcı olduğunuz için teşekkür ederim. Aşkla.